Hepinize merhaba arkadaşlar. En az sizin kadar efsane bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda ne yapıyoruz abi? Dükkandaki yedi tane mega kutu, onun eşdeğeri olan kırk iki star hediyesini açacağız işte. Bakacağız abi hangisi daha şanslı. Bu arada dokuz yazdı. İlkten <laughs> dokuz yazması yani farklı bir olay tabii ki. Ne verecek oğlum dokuz tane? Tamam geliyor bak bir şey. Shelly verdi. Shelly'nin kostümü sanırım aynen. Yıldız Shelly. Diğer dördü boşmuş zaten abi. Boş veriyorsan niye dokuz yazıyorsun? Şunların hepsini bir arada ver işte. Değil mi? Evet kostüm, ilk kostümümüzü çıkardık arkadaşlar. altı yazdı bu arada. Bir şey verme ihtimali yüksek diyecektim. Verdi. Bir şey daha veriyor bu arada. İkinci kostüm. Bu da üçüncü kostüm. Evet. İki sandıkta üç kostüm çıktı. Kostümler de güzel yani. Kötü değil bence. Oğlum bu ne? Çok şanslı gidiyoruz bu arada. dört yazdı. Bir şey vermedi. Tamam. Hep bu kadar şanslı olacağız diye bir kural yok. Yine vermedi. Sorun yok abi. Hadi lan ver bir şey oğlum. Hiçbir şey vermiyor. üç kostüm çıkmıştı değil mi? Aynen üç kostüm. Bu da karakter abi. üç kostüm bir karakter oldu. Bakalım daha bir şey verecek mi? Bu arada güzel yani bence. Bayağı iyi gitti. Benim düşüncem o şekilde. Hadi ver abi bir şey. Brown kostümünü verdi arkadaşlar. dört kostüm oldu. Oğlum çok iyi bu arada. yedi tane sandık, dört kostüm, bir karakter. Çok iyi değil mi? Star'dan ne çıkacak abi? Ben onu çok merak ediyorum. Tabii ki benim gönlüm mega kutudan yana. Ama şans işte, bunun nasıl geleceği belli olmuyor. Yok abi bura bir şey vermez ya. Star hediyesi de neymiş mega kutu varken. Açıkçası benim düşüncem o şekilde. Siz de fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bak geliyor, hazır mısınız? Beğenenler için açıyorum. Dur bundan sonrakini. Beğenenler için açıyorum bunu. Süper Ender verdi. Şu sese de artık gıcık olmaya başladım. Süper Ender falan filan süper diyor ya arka planda. Hadi aslanım. Verebilirsin. Bak verecek bak. İzle bak. Geliyor. Hadi gel artık. Gel artık. Yok abi. Net mega kutu kazandı bu arada. Yok abi bu ne ya? Bak geldi. Ya ben biliyorum bu işi bak görüyorsunuz. Hadi basıyor, basıyorum şimdi. Basmadan önce bir like at, abone olsanız kanka. Vallahi abone ihtiyacımız var like'a da. Bu ne oğlum? Ya abi hiç kostüm vermesen daha iyi. Zaten belli olmuyor ki bunun kostümü oldu. Ha gizemli verdi bir de, ne oluyor? Ha gizemli versen ne, oyun simgesi veriyorsun ya. Mega kutu da onu çöp niyetine atıyor.
Yani abi net mega kutu yani. Bu tartışmaya kapalıdır bence. Çünkü yedi tane de ne verdi abi? Bir tane karakter verdi. dört tane de kostüm verdi. Burada sadece bir tane kostüm verdi. O da kötü kostüm yani. Ve verdiği şeyler de yani yirmi beş yirmi beş. yüz altın veriyor. elli veriyor. Bu arada size ne çıktığında yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini okuyup tek tek cevap veriyorum. Destansı verip duruyor ama hiçbir şey vermiyor. En fazla iki yüz altına çıkıyor yani. Başka bir şey değil. Hadi verdim bu sefer. Yok abi artık vermez. İlk başta bütün şansımızı kullandık bence biz ondan. Yoksa star hediyeleri bu kadar kötü değil yani. Bugünlük videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir davet atma. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bu arada sizleri gerçekten çok seviyorum. Adamsınız. Hadi görüşürüz.